Merhabalar, bugün Fizik birde sınav esnasında daha çok stresle beraber karıştırılan konulara değinmek istiyorum. Tabii ki de fizikte ilk başta bilmemiz gereken e, konu temel büyüklükler. Temel büyüklüklerimiz bizim yedi tane. Bunlar şöyle: uzunluk, kütle, zaman, elektrik akımı, sıcaklık, madde miktarı, ışık şiddeti. E, bunların isimleri genellikle unutulabiliyor. O yüzden şöyle bir kodlama yapalım. Kısa muz diye bir kodlama yaptığımızda K'nin kütleye, I'nın ışık şiddeti, S'nin sıcaklık, A'nın akım, M'nin madde miktarı, U'nun uzunluk, Z'nin de zaman olduğunu görebiliyoruz. Uzunluğun biriminin metre, kütlenin kilogram, zamanın saniye, elektrik akımının amper, sıcaklığın kelvin, madde miktarı mol ve ışık şiddeti kandela. Şu burada karıştırılabilecek iki tane bizim birimimiz var. Bunlar da şöyle: kütlenin kilogram, zamanın saniye olması. Ee, hız zaman grafiklerinde saat görebiliriz. Ama nasıl görürüz saati? Hatırlayınız. Kilometre bölü saat olarak görürüz. Ee, ama bizim hızın birimi olarak ne gösterilir aslında? Metre bölü saniyedir. E o zaman bak, metre bölü saniye hızın birimi ise zaten metre burada uzunluğun, saniyede zamanın olduğunu buradan da aklımıza gelebilir. Kütlenin de kilogram olduğu. Bu genellikle gramla karıştırılıyor. E, bunu da artık e, akılda tutmamızda fayda var. E, kütlenin kilogram olduğunu asla unutmayalım. Temel büyüklüklerde bir de semboller var. E, semboller çok önemli değil. Yani her türlü bunu zaten yaparsınız. E, birim ve büyüklükleri unutmayın lütfen. E, kısa muz kodlaması da aklınıza gelsin. Tabii bu birimlerden konu açılmışken bizim burada gördüğünüz gibi birimlerin alt ve üst katları var. Bayağı fazla. Ben şöyle yapıyorum. on üzeri yirmi dörtten on üzeri on beşe kadar ve on üzeri eksi on beşten on üzeri eksi yirmi dörte kadar ben çok sınavlarda çıkacağını düşünmüyorum. Ama bizim sınavlarda çıkacak işte tera, giga, mega, kilo, hekto, deka, desi gibi bayağı bir alt birimimiz var. Onları da şöyle akılda kalmasını isterim. Yani bir sizde de yöntem olsun. Bilgisayarlarda e, neler var? Mesela bir fotoğraf yüklüyorsunuz kalitesiz kilobayt, değil mi? Ondan sonra böyle daha kaliteli artık yeni telefonlarda yüklediğinizde megabayt oluyor. Oyunları yüklerken gigabayt oluyor. Bilgisayarları da satarken ne diyorlar? İşte bir terabayt, iki terabayt diyorlar. Veya hard disk alacaksanız e, veya beş yüz on iki gigabayt diyor mesela. Ondan sonra bir terabayta geçiyor. Buradan da kodlayabiliriz. Aklımıza kalabilir. E, tabii alt birimlerde bu böyle bir şey çok günlük hayatımızda karşımıza çıkmıyor. Bir milimetremiz var. İşte milimetre. E, bir nanoteknoloji diyorlar. Buradan belki nanoyu kavrarız. Bakın bir düzen var aslında. Şuradan yukarıya doğru ve şuradan aşağıya doğru bir düzen var. Ne düzeni var? on üzeri üç, on üzeri altı, on üzeri dokuz. Yani on üzeri üçlük hep bir büyüme var. Fakat bizim yani bence karıştırılacak nokta şurası. Şu bölge. Niye bu bölge? Çünkü burada hep onun katı olarak bakın burada on üzeri bir iken on üzeri eksi bire gidiyor. onun iki katı aslında. Yani on iken bir, bir bölü on oluyor. Yüzde çarpılmış hali. Burada on, burada on katı olması. Diğerlerinde bir düzen var. Hep on üzeri üç olarak büyüyor ama bunlar büyümüyor. Bunları e, kesinlikle ve kesinlikle artık ya ezberleyeceksiniz ya da mesela dekanın hektodan e, küçük olduğunu bilmemiz lazım. Veya işte desinin miliden küçük olduğunu bilmemiz lazım. E, yani akılda kalması için şunu söyleyebilirim. Uzunluktan gidelim. Örneğin bizim bir metremiz ne olabilir? İşte yüz santim olabilir değil mi? yüz santim. E yüz santimde işte bir santimde on milimetre olduğunu biliyoruz. Yani yüz santimde o zaman bin milimetredir. Ha, o zaman diyebilirim ki ben e, işte bir milimetrenin on üzeri nasıl diyeyim bir metrenin on üzeri eksi üç milimetre olduğu, on üzeri eksi üç metre olduğu gibi ya on üzeri eksi iki olduğunu buradan da hatırlayabilirim. Yani santimetre ve milimetreyi buradan. E, kiloyu nasıl e, bilebilirim? Kiloda bin gramın işte bir kilogram olduğunu biliyorum. E o zaman bunun da on üzeri üç olduğunu bin ile çarptığım için buradan tespit edebilirim. Yani böyle böyle öğrenebilirim. Ama bu tabii ki de en güzelini e, bol soru çözmek, bol buna maruz kalmak. E, ama sınavı çok az bir süre kaldığını varsayarak konuşursam bizim burada kesinlikle ve kesinlikle burada en önemlisi nedir? Burada en önemlisi kilogramdır arkadaşlar. Yani kilodur. Bu kilo niye? Kilo çünkü atışlarda, dinamik sorularında, kuvvet ve harekette ee, ve yani mühendislik öğrencisiniz, dinamiymiş, statiğiymiş, yapı statiğiymiş, mukavemetiymiş, çelik yapılardaymış, hep karşımıza kilo Newton çıkacak. E, kilo Newton çıkacak. Ondan sonra e, işte Newton verilecek. İki tane farklı aslında şey olacak. Birimin e, değerleri olacak. E, o zaman ne yapacağız? İşte orada çevirmeye gideceğiz. Birimlerde çevirmeye gideceğiz. İşte kilo Newton'u e, binle çarpıp Newton'a çevirip yapacağız veya Newton'ları kilo Newton'a çevireceğiz. O yüzden burada en önemlisi kilo. Kilo kavramının on üzeri üç olduğunu bilmemiz gerekiyor. Diğerlerinde şöyle bir bakın, akılda kalsın. E, bir düzeni takip edin. Düzeni olmayanlar sıralaması neymiş ona bir bakın gibi e, bazı taktikler burada verebilirim. Şimdi vektörlere geçelim. İlk konu böyle birimler, işte bir fiziğe giriş muhabbetiydi. Büyüklükler şu bu. E, bunlar da vektörler. E, vektörlerde bir kere e, çok korkmayın vektörlerden. E, birazdan size iki üç tane ipucu vereceğim. E, vektörlerde bizim işte görüyorsunuz burada sinüs yasası, kosinüs yasası. Bunlar teoremde e, diye duymuş da olabilirsiniz. Fark etmez. E, burada iki tane yasamız var.
Önce ben kosinüs yasasından başlayayım. Daha çok karşınıza çıkar. Kosinüs yasası der ki iki tane kenarının uzunluğunu biliyorsam ve bu iki kenar uzunluğun arasındaki açıyı biliyorsam ben karşı kenarın uzunluğunu bulabilirim der. Bunu da şöyle bulurum der. Mesela bu A'yı biliyorum, B'yi biliyorum. Aradaki C açısını biliyorum. O zaman diyorum ki C şurada yapalım. Karekök içerisinde A kare artı B kare eksi iki A B çarpı kosinüs C diyor. Peki ben şimdi bir soru gelir bundan. Der ki, dersiniz ki hocam dersiniz ee, işte burada ben bazı çözümlerde burayı artı görüyorum. Niye? Şöyle e, kosinüs yüz seksen derecede artı çalışmaz. Kosinüs biliyorsunuz ki bir kartezyen çizdiğimizde burası artı, kosinüs için burası eksidir. Yani kosinüs dik açıda sıfır ve dar açılarda artı, ama geniş açıya geçtiğimizde, yani şu bölgeye geçtiğimizde işte doksan bir, doksan iki, işte yüz yetmiş dokuza kadar ki bölgede hep eksi çalışır. E şimdi yüz derece varsa mesela şu C açımız bizim yüz derece ise kosinüs haliyle eksi bir değer olacak. Eksi ile eksi de artı yapacak. Yani onu mesela kitaplarda çözümlü soruda veya hocanız çözerken direkt artı olarak çözdüyse bunun sebebi sadece ve sadece kosinüstür. Çünkü uzunluklar eksi olamaz. Buradaki tek artı yapabilecek şey kosinüstür. Bunu da verdikten sonra sinüs yasasına geçebilirim. Şimdi sinüs yasası daha basit bir yasa. Sinüs yasası der ki açı ve o açının gördüğü uzunlukların oranı birbirine eşittir der. Gayet basit. Der ki benim A uzunluğum var. Bunun sinüs A'ya oranı, B uzunluğum var. Bunun sinüs B'ye oranı ve C uzunluğum var. Bunun da sinüs C oranına eşittir der. Bu gayet akılda kalıcı bir zaten benzerlik diyebiliriz buna. Orantı diyebiliriz. Kosinüs yasasında e, A kare artı B kare ve eksi iki A B çarpı kosinüs C olduğunu, bunların da karekök içerisinde olduğunu lütfen unutmayın. Burada genellikle atlanılan nokta karekök oluyor. Karekökü sakın e, boşlamayınız. Karekök önemli. Bir de şöyle de bir yorum yapabilirsiniz. Mesela ben burada unutmayın diyorum ama e, demek kolay. E, bu sınav esnasında zorlanabilirsiniz. Çok fazla büyük bir sayı çıkar zaten genellikle e, karekök olmadığı için. Oradan da bir yorum yapın. Mesela iki var, üç var, gitmiş o on olmuş. Şimdi on olmaz yani o. E, ona bir dikkat edin. Sayıları bir kontrol edin gibi düşünebiliriz. Şimdi de sık şeyde e, vektörlerde ve böyle mühendislik öğrencileri için konuşursam e, işte statikte, dinamikte çok karıştırılan bir konuya geldik. Burada ne? E, bileşenleri ayrılma, ayırma, e, bileşik kuvveti bileşenlerini ayırma. Yani burada mesela F iki görüyorum. Bu bileşik kuvvetim şöyle bir kalın okla gösterilmiş. Bunun F iki x'e yani apsis yani yatayda ve F iki y yani ordinat düşeyde çalışma prensibini soruyor bize. Buradaki kuvvetleri ayır diyor.
Ee, işte ayırmış altmış iki çarpı kosinüs on beş demiş. altmış iki çarpı sinüs on beş demiş. Tamam, bunları ayırıyor da bunları neye göre ayırıyor? Onlara bakalım. Bir kere bunu da ezber yapmayın. Ee, ezber yaparsanız açı şuraya gelir, takılır kalırsınız bakın. Bu çok önemli. Ve genellikle de sınavda gider buradan açı yaparsın. Niye? Bunu da test etmek ister çünkü hoca. Yani bu tamam ezberlemiş mi, öğrenmiş mi? Ben olsam onu da yaparım. E o zaman nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Kosinüs diyelim, bir de sinüs diyelim. Şimdi ben ilkokul, ortaokul, lise bilgilerimden neyi biliyorum? Kosinüsün komşu olduğunu. Bir şeyin komşusu, tamam mı? Öyle öğrenmedik mi? Bir şeyin komşusu. Sinüsün neyi biliyorum? Bir şeyin karşısı. He, diyorum o zaman. Şimdi burada on beş derece var. Diyorum ki burası komşuydu. O yüzden kosinüs on beş ile çarptı. Burası da karşıydı. O yüzden burayı da sinüs on beş ile çarptı. Tamam, ben bunu anladım. Bunu öğrendim. Ya peki geliyor şöyle bir şey soruyor. İşte şurada da kartezyenim var benim. Şu açıyı veriyor bana alfa. Nasıl ben bunu ayıracağım? Bir kere burası doksan derece olduğunu biliyorsan gidip burayı da çıkarabilirsin. Tamam mı? Mesela buraya otuz derece demiştir. Hiç mi bilmiyorsun? Gel buraya altmış derecede devam et. Ama bana sorarsan bu kadar rahat olmayabilir. E o zaman bunu öğreneceksin. O zaman şunu bil. Kosinüs otuz. Hmm. Nereye gelir? E şimdi kosinüs komşuydu. Ya bunun komşusu neresi? Bir düşünelim. Şurası mı? Şurası mı? E şimdi buraya hemen geliyorsun. Ama buraya gelebilmek için ta şuraya gitmen lazım. Bu açı için. E o zaman komşusu diyorum. Yakın olandır. O zaman bu bölge. Yani buraya mesela ben f dersem burası da fy olursa fy derim eşittir f çarpı kosinüs otuz. Fx de şurası olursa fx derim f çarpı sinüs otuz. Bu kadar basit. Peki bunun sağlamasını yapalım mı? Burası doksan derece dedik ya. Buradan yaptığımızı varsayarsak genellikle bilinen kısımdan. O zaman da fy eşittir sinüs altmış çarpı f. Fx de kosinüs altmış çarpı f olur. Gelin kontrol edelim. Fx dedik kosinüs altmış çarpı f. Fx dedik f çarpı sinüs otuz. E zaten bu sinüs otuz da kosinüs altmış eşit değil mi? doksan dereceye tamamladığı için. Kosinüs otuz da haliyle tersi de doğru. Sinüs altmış eşit. E o zaman bu da olur. O zaman sağlamamızı da yaptığımıza göre şu yorumu yapabilir miyiz? Biz böyle bu tarz gelen sorulardan korkmayacağız. Ezbere gitmeyeceğiz. Kosinüs komşu, sinüs karşı bizim ortaokul veya lise bir, bir hatırlamıyorum. Lise bilgimiz veya ortaokul bilgimizde şu bildiğimiz konuyu yapacağız ve geçeceğiz. Bundan gözümüz de korkmayacak. Lütfen bundan gözünüz korkmasın. Ezbere de gitmeyin. Yaparsınız. Bir sıkıntısı yok bunun.
Ee, şimdi skaler çarpım ve vektörel çarpıma geçelim. Ben burada en çok yapılan hatalardan konuşayım. Skaler çarpımda yapılan en çok hata tecrübesizlik olur. Çünkü çok soruyla karşılaşmamışsınızdır. Sınavda çıkmıştır. Ya bir tane iki tane çözmüşsünüzdür sınava kadar ya hiç çözmemişsinizdir. Hep vektörel çarpma çarpım çözmüşsünüzdür. O yüzden skaler çarpımda bir zorlanırsınız. Hiç zorlanmayın. Skaler çarpım nokta gördüğümüzde olur. Tamam mı? Nokta. İki tane taktiği var zaten. Nokta olunca skaler çarpım aynı birim vektörler çarpılıyorsa bir, aynı birim vektörler çarpılıyorsa bir, diğerleri sıfır. Başka bir şey yok. Bu kadar. Ya birdir ya sıfırdır skaler çarpım. Hiçbir şey bilmiyorsanız ya birdir ya sıfırdır, atın devam edin. yüzde elli tutturma ihtimaliniz var ama bu videoyu izleyen yüzde yüzdür artık yani e, tutturma ihtimali diyelim. Aynı birim vektörleri çarptığımızda bir oluyor. Diğerlerinde sıfır oluyor. Bunu lütfen unutmayın. Vektörel çarpmaya geçelim. Vektörel çarpmada da aynı birim vektörlerin çarpımı sıfır, diğerleri sıfır değil. Bunu bilelim ve ondan sonra şunu da bilelim. I ile J'nin çarpımı K, J ile i'nin çarpımı eksi K. Böyle böyle hepsini tabii ki de ezberlemeyelim. Ne yapalım? Bir, bunu bir formülize edelim. Mesela I ile J'yi çarpmış K vermiş. J ile i'yi çarpmış eksi K vermiş. Hmm. Vektörde yön önemliydi. O zaman nasıl yapalım? Şimdi sağ el kuralı var biliyorum. Ama benim kafam çok karışıyor sağ el kuralında açıkçası. Ve e, birçok arkadaşın da karışıyor. Ben de e, bu sağ el kuralından çok daha etkili olduğunu inandım. Şu yöntemi vermek istiyorum size. K böyle afilli duruyor zaten. Bunu yukarıya koyuyorum. I ile J de birbirine benziyor. Tamam mı? Diyorum ki I ile J sen birbirine benziyorsun. Seni yan yana koydum. Şöyle de bir bağlantımı yaptım. Şayet saat yönünün tersinde herhangi bir çarpma işlemi yaparsam ben buna pozitif diyeceğim. Saat yönünde yaparsam da ben buna e, eksi diyeceğim. Bu kadar. Bitti. Başka da hiçbir şey yok. Yani öyle anlatınca da bir kolay gibi geldi ama bu gerçekten kolay arkadaşlar. Yani rastgele bir şey çarpalım. Bakın hiçbir şey ezberlemedik. E, saat yönü artı dedik. Saat yönü tersine artı dedik. Saat yönünü eksi dedik. Mesela J ile K'yı çarpayım. J çarpı K diyorum. Saat yönünün tersi olduğu için artı diyorum. O zaman bana neyi veriyor? İ'yi veriyor. Bakalım kontrol edelim. J ile K'yı çarpıyorum. Bana i'yi veriyor. Bakın K ile J'yi çarpmış, eksi'yi vermiş. Çarpalım. K ile J'yi çarpıyor. Yön önemli ya. K'dan J'ye gidiyorum. Saat yönünde gidiyorum. Eksi oluyor. Bana vereceği şey i ama eksi i. Ya bu kadar basit. Lütfen bunlardan puan kaybetmeyin. Bunlar çerez sorular. Puan kaybedeceğiniz soru illaki gelir. Yani gelebilir. Çok iyi biliyorsunuzdur. Ama bunlardan asla ve asla kaybetmeyin. Ben de bu videoda bunu kaybetmenizi istemediğim için bunları özellikle detay gösteriyorum. Bunları bir yere not alın.
Şimdi ortalama sürat, ortalama hız. En çok hata yapılan e, maalesef konulardan biri. Aslında basit. Şunu bilmiyor muyuz? Vektör ne demek? Skaler ne demek? E bunu biliyorsak bunda lütfen hata yapmayın. Hata yapıyorsanız önce şunları bir öğrenin. E, tekrar hatırlayın veya. Vektörde yön var. Skalerde yok. Bitti. Bu soru için bitti. Bu kadar. Yani süratte yön yok. Çünkü bu skalerde hatırlayın. Hızda yön var. Tamam mı? Yön yok. Süratte, hızda yön var. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Süratini bulmaya çalışacağım, ortalama süratini. Bir araç gidiyor. Ne kadar gitsin? İşte yüz metre. Sonra araç geri dönüyor. yüz metre. Yani işte bir bakkala gitti, sonra geldi. Bu aracın bu ikisi arasındaki zaman da yirmi olsun. yirmi saniye, tamam mı? E bu araç yüz metre gitmiş, bir de yüz metre geri gelmiş. Yön önemli olmadığı için ne olur? iki yüz metre bölü yirmi saniyeden on metre bölü saniye olur. Neden? Çünkü yön önemli değil. Bakın bunu defaatle söylüyorum. Yani ha geriye gitmiş, ha ileri gitmiş. Böyle olsaydı kafamız karışır mıydı? Yok, karışmazdı. E, yön önemli oldu, olmadığı için böyle gitsin, ha şöyle gitsin, ha böyle gitsin. Ne fark eder? Hiçbir şey fark etmez. Süratte yön fark etmez. Ben ne kadar yol yapmışım o önemli. Yani aslında ne kadar mazot yakmış, benzin yakmış. O muhabbetten de gidebilirsiniz. Benzin, mazot yöne bakar mı? Bakmaz. Ne kadar gittiysen o kadar yakarım der. Geride gitsen, ileride gitsen yönü önemli değil der. Aynı o mantık. Hızda ne var? Hızda yön var. E bakalım. Aynı örneği yapıyorum şuraya. yüz metre gittim. yüz metre geldim. Vallahi hiç hesaplamama gerek yok. Niye? Çünkü alınan yol sıfır. Ee, yani yer, alınan yol demişim. Yer değiştirmem sıfır. Hızda yer değiştirme önemli. Süratte alınan yol önemli. Burada yer değiştirmem sıfır olduğu için hızım sıfır. yirmi saniyede olsa, bir saniyede olsa. Ama şöyle olsaydı yüz metre gittim. elli metre geri döndüm. Benim burada yer değiştirmem ne? elli metre. Şu yer değiştirmem bu kadar. elli metre. yirmi saniyede mi gittim buna? elli metre bölü yirmi. Yani iki virgül beş metre bölü saniye yapar. Hız da bu kadar. Hız da efektiflikten düşünebilirsiniz. Yani e, bize ne faydası oldu gibisinden, ne kadar e, yer değiştirdin gibisinden hesaplanabilir. Ama hızın vektör ve süratin de skaler olduğunu bilirsek hiçbir sıkıntı kalmayacak. Lütfen eğer bunlarda hata yapıyorsak lütfen o eksiklerimizi bir tamamlayıp tekrar bakalım sorulara. Yani çok zor sorular değil çünkü bunlar kaçmasın.
Ve maksimum yükseklik sorularında neler yapmamız lazım, ne yapılması lazım ona bakalım. Maksimum yükseklik sorusunda böyle çok formüller falan var. Baktım şöyle gördüm. Bunlara çok gerek yok. Maksimum yükseklik sorusunda bizim bilmemiz gereken iki tane şey var. Bunlardan bir tanesi, genellikle bunlar atış sorularında oluyor ya. Ee, şöyle düşünelim. Şuradan mesela bir top atışı yapıyorum. İşte top geldi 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 geldi. Haliyle bir de düşme yaptı. Şimdi burada ben maksimum yüksekliğimi sorduğunda ben şurayı almam lazım. Tepe noktasını. Tamam, tepe noktasını aldı. Şurada bir hızım var. Burada bir hızım var. Burada bir hızım var. Burada bir hızım var. E, hız yavaşladı, yavaşladı, yavaşladı. Bitti. Sonra hızlandı, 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 hızlandı. Maksimum ulaştı. Maksimum, maksimum, minimum, minimum mu? Değil. Burası minimum. Yani o zaman maksimum yükseklik sorularında benim yapmam gereken şey cismin hızının sıfır olduğunu, sıfır olduğunu bilmek. Cismin hızının sıfır olduğunu bildim. O zaman ne yapmam gerekiyor? Şöyle, cismin hızı sıfır dedikten sonra bizim V eşittir V sıfır eksi G T gibi bir formülden bizim burada işte süreyi bulabiliriz. İlk hızı vermedi, süreyi verdiyse ilk hızı bulabiliriz. Çünkü burası ne? sıfır gibi bir bilinmeyenli bir denklemleri çıkardığımızda bütün soruları burada yapabiliriz. Benim anlatmak istediğim şeyler bunlardı. Ee, yirmi dakika sürdü. Bunun yirmi dakikanın sürmesinin sebebi şu. Gerçekten çok hatalar yapılıyor bunlarda ve şöyle bir sınav kağıdınızı elinize aldığınızda en çok pişmanlık duyacağınız konulardır. Emin olun buna. Vize için konuşuyorum. Final için de konuşuruz. Hiç sıkıntı yok. Şöyle bir bunları size zahmet bir not alın. Ee, şu önemli. Bileşen, bileşenlerini bir ayırmayı çok bir net öğrenin yani. Bu her zaman işinize yarayacak. Skaler çarpımı gözden kaçırmayın. Hep gözden kaçar. Ama sınavda çıkarsa da çok üzülürsünüz. Basittir. Ortalama süratle ortalama hızın kavramını öğrendik. Maksimum yükseklik sorunlarında gözümüzü korkutmayacak. Hızın tepe noktada sıfır olduğunu bilelim. Maksimum yükseklikte sıfır olduğunu bilelim. Benim anlatacaklarım bunlar da. E, yorumlarda siz de ne istiyorsunuz? E, başka neleri bahsedelim? Bunları sorabilirsiniz. Sınavda hepinize başarılar.